Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu kanaldaki yorumlar risk getirinize ve mali durumunuza uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Yeni bir haftada emtia fiyatları nasıl bir seyirde işlemler gerçekleştirecek? Küresel piyasalarda hangi gelişmeler, hangi olaylar takip edilecek? Bu haftayı emtia fiyatları hangi bant aralıklarında tamamlayabilir? Neden? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaşacağım. Kıymetli arkadaşlar, bu hafta piyasalarda en çok yurt dışına odaklı bir piyasa geçireceğimizi göreceğiz. F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri ve Türkiye-Amerika dış politika ilişkileri piyasalar açısından önemli olacak. Diğer yandan uzun zamandır teşvik paketi ile alakalı bir haber akışı bekleniyor. Ayın yirmi altısında bu teşvik paketinin Senato'dan geçmesi de bekleniyor. Bakalım uzun zamandır beklenen bu bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi piyasalara, emtia fiyatlarına nasıl yansıyacak? Piyasalar bunu daha önceden satın almış mı yoksa almamış mı? Bunu ay sonunda daha net bir şekilde görmüş olacağız. Bugüne kadar yaklaşık üç aydır baskı altında kalan altın fiyatları geçen hafta da baskı altında kaldı ve geçen haftayı da düşüşle tamamlamıştı. Yeni haftanın ilk işlem gününde altın ve gümüş fiyatlarının biraz daha toparlanma isteğinde yatay seyirde haftaya başladığını gözlemliyoruz. Özellikle dolar kurunda yaşanan sert düşüşlerle birlikte gram altın T L fiyatının da düşüşlerini hızlandırarak dört yüz lira seviyesinin altına ekranlarda sadece sarktığını ama serbest piyasalarda, yani kuyumcu esnaflarında, yani kapalı çarşı piyasasında dört yüz lira seviyesinin altında bir gram altında satılmadığını tekrar anımsatmak isterim. Özellikle yine son bir aydır altın fiyatlarında yaşanan bu düşüşlerle birlikte gram altın T L fiyatında yedi lira, fiziki tarafta tabii.
Çeyrek altında on iki lira, Cumhuriyet altında kırk elli lira aralığında bir işçilik konulduğunu, özellikle bu fiyat aralıklarını, bu bant aralıklarını, bu işçilikleri göz önünde bulundurarak vatandaşların fiziki altın tarafında işlemler gerçekleştirmesi gerektiğini ya da karar vermesi gerektiğini her fırsatta sık sık ifade etmişti. Tabii bu süreçte e, piyasalarda, yatırımcılar da e, onlarca analisti, onlarca kişiyi, onlarca ekonomisti ya da onlarca sosyal medya hesabını takip ettikleri için, kafası karıştığı için yarısı düşüşlerin devam edeceğini, yarısı yükselişlerin devam edeceğini, aynı bir at yarışı e, ortamında piyasaların yoluna devam ettiğini de gözlemliyoruz. Herkes kendi düşüncesini, biliyorsunuz siyaset ve ekonomi e, herkesin en çok bildiği bir alan olduğu için herkesin genelde bir fikir, fikir beyan ettiği bir süreçte oluyor. Nasıl ki dolar sekiz buçuk lira, sekiz buçuk lira seviyesine yükseldiği zaman herkes hep bir arada yani çok yakında on lira seviyesi görülür demişse, yine gram altın T L fiyatı dört yüz lira seviyesine sarkınca herkes hep bir ağızdan bu düşüşlerin üç yüz lira seviyesine kadar devam edeceğini söylüyor. Ya da yarısı diyor ki buradan tekrar toparlanır, tekrar beş yüz lira seviyesinin üstü görülür diyor. Yani bu toplumsal bir e, hissiyat olduğu için herkes bu hissiyatı elinde dövizi olsun da olmasın da, elinde altını olsa da olmasa da bu fikrini beyan ettiğini de gözlemliyoruz. Ama tabii ki kulaktan dolma bilgilerin etkisinde kalan yatırımcısı da zaman zaman acaba alalım mı? Tekrar düşmeye devam eder mi? Acaba satalım mı? Tekrar düşmeye devam eder mi? Düşüncesiyle tekrar piyasalarda e, farklı fikirlerin de devam ettiğini gözlemliyoruz. Peki bakalım, peki sorgulayalım. Buna karar, beraber karar verelim. Acaba altın fiyatlarında düşüşler devam eder mi? Yoksa tekrar toparlanma sürecine devam eder mi? Ee, bir istişare yapalım. Bakalım süreç hangi yönde olacak? Şimdi altın fiyatlarının düşüş trendini devam ettirebilmesi için arkadaşlar ilk önce ana temel nedenlere bakmamız gerekiyor. Yani ons altında teknik olarak ve gram altında teknik olarak destek seviyelerinin aşağı yönlü kırılması için şu nedenlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Bir, altın ons fiyatını değerlendirelim. Altın ons fiyatı düşüşlerini devam ettirebilmesi için dünyadaki merkez bankaları faiz artırımlarını bir an önce başlatması gerekiyor. Yani merkez bankaları faiz artırımlarında aceleci olması gerekiyor ve istekli olması gerekiyor. Bir, dünya merkez bankaları başta F E D para basmayı bırakması gerekiyor. Dünya merkez bankaları düşük faiz politikalarından vazgeçmesi gerekiyor. Piyasalarda bol likiditenin azalması gerekiyor.
Vaka sayılarının tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Aşı ile ilgili uygulanma statüsünün daha çok hızlanması gerekiyor. Ama dünya genelinde. Bugün gelişmiş ülkesi, gelişmekte olan ülkesi, fakir ülkesi yok. Bütün herkesin, bütün her e, dünya insanının vaka sayılarındaki azalış hızı çok önemli olacaktır. Yoksa zengin ülkelerde aşılama olayı ya da gelişmekte olan ülkelerde aşılama süreci bitti. Fakir ülkelerde hastalık ve salgın devam ediyor. Eşittir risk devam ediyor. Bu tamamen dünya genelinde bu riskin bitmesi gerekiyor. Ve son olarak da kısıtlamaların tamamen kalkması gerekiyor. Turizm sektörünün canlanması gerekiyor. Ülkeler arası e, para transferinin biraz daha hızlanması gerekiyor gibi etkenler, evet, altın fiyatlarının teknik olarak özellikle altın ons fiyatının bin yedi yüz altmış dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılmasına neden olabilir. Peki tekrar bin yedi yüz seksen dolar, bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerindeki ataklar altın ons fiyatını nereye götürebilir ve neden? <clears throat> Yine merkez bankaları düşük faiz politikalarını sürdürmeye devam eder. Para basmaya devam eder. Ee, teşvik paketleriyle alakalı her zaman güçlü duruşunu korur. Yani sürekli piyasalara teşvik paketiyle alakalı açıklamalar yapmaya devam eder. Ee, belki A B D on yıllık tahvil faizlerinde bir kar satışı yaşanabilir. Bir gerileme yaşanabilir. Dolar tekrar baskılanmaya devam edebilir. Ee, dünyada Hindistan, Çin, Rusya, Türkiye gibi ülkelerin altın talebindeki hızlı talep artışında e, fiziki tarafta bir alım başlayabilir ki başlayacak. Yine dünya merkez bankalarının kripto kendi para, paralarında altına ve gümüşe dayalı bir sistemde yoluna devam edeceğini açıklayabilir ki bekleniyor. Bu nedenlerde altının ons fiyatının tekrar e, bin yedi yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olarak tekrar bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesine kadar bu yükselişlerin devam edeceğine işaret veriyor. Şimdi bant aralıklarına bakıyoruz. Aşağıda bin yedi yüz altmış dolar seviyesi var. Yukarıda bin sekiz yüz altmış dolar seviyesi var. Bu bant aralıklarının arkadaşlar kırılması gerekiyor. bin yedi yüz altmış dolar seviyesiyle bin sekiz yüz altmış dolar seviyesini yakından takip eden yatırımcı bu gelişmeleri, bu hissiyatları, bu öngörülerini, bu tahminlerini bu bant aralıklarında değerlendirmesi gerekiyor. bin yedi yüz altmış, bin sekiz yüz altmış. Eğer düşeceğine inanıyorsa bin yedi yüz altmış dolar seviyesinin altında kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor.
Eğer düşüşler artık bitti ki şu şu nedenlerden dolayı, az önce saydığımız nedenlerden dolayı yine bin sekiz yüz altmış dolar seviyesi yukarı yönlü kırılır ve yükselişleri bin dokuz yüz yirmi, belki yine yaz aylarında iki bin dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. Öngörüsüyle yoluna devam edebilir. Ama bin yedi yüz altmış bin sekiz yüz altmış dolar seviyesi ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bu bant aralıklarını kırmadan altın kendine yeni bir yön beklemez. Benim kişisel kanaatim ve öngörümü zaten biliyorsunuz. Yine bu yıl altının ons fiyatının iki bin dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama gerçekleştirmesi, özellikle belki iki bin yetmiş beş dolar seviyesinde yukarı yönlü kırılarak bu yükseliş trendini tekrar devam ettirerek yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam edebilir. Yani iki bin yirmi bir yılında altın yine güçlü duruşunu korumaya devam edebilir diye tahmin ediyorum. Bakalım gram altın T L fiyatındaki beklenti ne? dört yüz lira seviyesinin altında kalıcı olabilmesi için üç yüz doksan yedi lira seviyesinin aşağısı, yükselişlerin devam edebilmesi için de dört yüz yirmi lira seviyesinin yukarı yönlü kırması gerekiyor. Bu bant aralıkları psikolojik destek ve direnç seviyeleri. üç yüz doksan yedi lira seviyesi sadece ekranlarda aşağı yönlü kırılırsa düşüşlerin üç yüz doksan iki lira seviyesine kadar devam edeceğini söyleyebiliriz. Ama yükselişlerin devam edebilmesi için de dört yüz yirmi lira seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Düşüş yönündeki etkiler neydi? Altın ons fiyatının bin yedi yüz altmış dolar seviyesinin altında kapanışlar gerçekleştirmesi artı yurt dışı piyasalarda dolar kurunun da yedi lira seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmemesi, altı seksen yedi lira aralığında süreci tamamlıyor olması. yedi lira seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştiremedikçe, ki bu çok zor şu andaki koşullarda, tekrar dört yüz lira seviyesinin altında kalmaya devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama yedi lira seviyesinin üzerinde tekrar yıl içinde doların yukarı yönlü ataklarını gördüğümüz zaman altın ons fiyatında tekrar yaz aylarındaki özellikle yukarı yönlü hareketler gördükten sonra gram altın T L fiyatının da bu seviyede yine yatırımcısına iyi alım fırsatları sunduğunu da düşünüyorum. Yatırımcısı, özellikle gram altın yatırımcısı şuna karar vermeli. Ya üç yüz doksan yedi lira seviyesinin altındaki kapanışlar benim düşüş beklentimi devam ettiriyor deyip bekleyecek ya da beş yüz kırk lira seviyesinden dört yüz lira seviyesine kadar gerilemiş bir gram altın var karşımda. Ben bu fırsatı kaçırmak istemiyorum diye alım yönünde karar veren bir yatırımcısı olacak. Buna yatırımcısı kendisi karar verecek. Ama düşüş ve yükselişler için de bu bant aralıklarının dışına çıkması gerektiğini söyleyebilirim.
Çarşamba akşamı F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları emtia fiyatları üzerinde önemli olacak. yirmi altı Şubat'ta e, teşvik paketinin onaylanması bekleniyor. Bu teşvik paketinin onaylanması emtia fiyatlarını olumlu yönde destekleyecek mi? Bu tarafı yakından takip etmeye devam ediyoruz. Dolar kuru altı doksan sekiz yetmiş lira seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyoruz. Avro T L kuru sekiz kırk yedi elli lira seviyesinden yeni haftanın ilk işlem gününde açılış yaptığını gözlemliyoruz. Euro dolar paritesi bir yirmi bir yirmi bandında şu an itibariyle. Genelde yeşilli bir haftaya başladık. Genelde yukarı yönlü e, ataklarını sürdürmek isteyen bir fiyatlama var. Gram altın üç yüz doksan sekiz altmış lira seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyoruz. Gram altın T L fiyatında bugün gün içinde üç yüz doksan beş dört yüz beş lira aralığını takip ediyor olacağım. Altının ons fiyatı bin yedi yüz doksan dolar seviyesinden açılış yaptı. Bu haf-, e, bugün bin yedi yüz seksen bin yedi yüz doksan dolar aralığını takip edeceğim. Ve tekrar bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerinde bu hafta işlemler gerçekleştirebilir. Benim beklediğim seviye bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz on beş dolar aralığı. bin sekiz yüz on beş dolar seviyesine kadar, bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesine kadar bir toparlanma isteği altın ons fiyatında bu hafta görebiliriz. altı bin yüz yetmiş beş altı on yedi elli lira seviyesinden gümüşün gram fiyatı haftanın ilk işlem gününde açılış yaptı. Bugün altı sıfır dokuz altı yirmi üç lira aralığını takip edeceğim. altı on lira seviyesinin altında sarkmalarda gümüş yatırımcıların tekrar alımlarının hızlanması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yükselişlerde, e, ilk etapta altı elli lira seviyesine kadar devam edebilir. Gümüşün ons fiyatı yirmi yedi nokta elli dolar seviyesinden yeni haftanın ilk işlem gününde açılış yaptığını gözlemliyoruz. Gün içinde yirmi yedi yirmi dört yirmi sekiz dolar aralığını takip edeceğim. Geçen hafta yine Twitter mesajımda gümüş yatırımcılarına, e, vakit gelmiştir. Almak isteyen, tasarruf yapmak isteyen, orta ve uzun vadeli bekleyebilen ya da bekleme sürecini devam ettirebilen yatırımcısı gümüş alabilir. Artık düşüşler kalıcı olmuyor. Aman dikkat uyarılarım vardı. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Gümüş tarafındaki, e, düşüşler alım seviyesidir. yirmi sekiz dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra ilk etaptaki yükselişlerin otuz iki dolar seviyesine kadar devam edeceğini, altı elli lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yükselişlerin yedi on beş lira seviyesine kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Bu hafta piyasalarda daha çok, e, benim ajandamda yurt dışı, e, ve Türkiye ilişkileri olacaktır. Türkiye-Amerika, Türkiye-Avrupa ilişkileri dış politikada önemli olacaktır. Akdeniz'deki gelişmeler Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki, e, trafiğe yoğunlaşmama neden olacak.
P K K terör örgütünün eylemlerinden özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın A B D ile ilgili yapmış olduğu açıklamalar, tutum ve beklemiş olduğu hareketler de yine Amerika-Türkiye arasındaki dış politika tarafındaki gelişmelere ve açıklamalara bağlı olacaktır. Bugün ya da bu hafta piyasaları şimdilik olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir fiyatlama olmadığını gözlemliyoruz. Elon Musk Bitcoin'in çok yüksek olduğuyla alakalı bir açıklama yapmış. Tabii kar ettikten sonra, yani voley bulduktan sonra bu açıklamayı yapıyor. Ve altın tarafına göz kırpıyor son bir haftadır. Altın alımı yapabiliriz. Şirketler bu türde açıklamalar yapıyor. Ve dün yine Twitter'da şöyle bir haber akışı gördüm. Elon Musk e, Mars'ta maske yapmak için altın kullanacak. Bunlar bahane. Yani altın fiyatları ile ilgili yeni bir manipülasyon süreci olabilir arkadaşlar. Nasıl ki bunu e, gümüşte yaptılar, nasıl ki bunu e, Bitcoin'de yaptılar. Şimdi sıra altına geldi diye tahmin ediyorum. Altınla ilgili yapılan manipülasyonlar, çünkü iki bin yetmiş beş dolar seviyesinden bin yedi yüz altmış dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın var karşımızda. Bunu dip seviyesi olarak görüp alıp tekrar bir iki bin dolar seviyesini yukarı yönlü ataklar gerçekleştirmek için sosyal medyada bir algı yaparlar ve yapacaklar diye tahmin ediyorum. Bu algıyla birlikte bin yedi yüz altmış dolar seviyesinden almış oldukları altını belki iki bin yüz dolar seviyesine kadar taşıyabilirler. Oradan tekrar kar satışı yapabilirler. Bu kısa vadeli operasyona karşı da yatırımcısının çok dikkat etmesi gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Şimdiden hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. İşiniz gücünüz bereketli olsun, dualarınız kabul olsun. Cuma günü inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Hızlı bir gelişme, ani bir gelişme olursa tekrar Twitter mesajından yoğun bir şekilde mesajlarımı sizinle paylaşmaya sürdüreceğim. Devam edeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.